Bu halka arz öyle bir halka arz ki bu halka arzı ileride toplamayan ah başım diyecek sevgili dostlar. Bu önemli halka arzı kaçırmamak için videoyu tamamına kadar izleyin. Herkese merhabalar sevgili dostlar. İşte hem Netcad'i hem Akhan Un'u analiz edelim beraber. Ne olacak, ne kadar yatıralım hocam, nasıl olur, kaç tavan gider bu hisseler, nereye kadar gidebilir, bunları bir konuşalım. Detaylı bir şekilde sizlere anlatayım. Şimdi öncelikle talep toplama tarihlerini bilmemiz lazım. 28 Ocak Çarşamba günü, 30 Ocak Cuma gününe kadar talep toplayacağız. Ne kadar toplayacağız, nasıl vereceğiz hocam, bunları biz unuturuz. Sen videoda anlatıyorsun ama biz unuturuz sevgili arkadaşlar. Bunun için bakın aşağıda Telegram kanalımın adresi çıktı. Buradaki adrese gelebilirsiniz sevgili dostlar. Açıklamalarda link de var. Linke tıklayın, gelin arkadaşlar. Orada direkt sizlere tüm bilgileri, tüm analizleri orada kısa kısa veriyorum. Oraya da beklerim. Şimdi Akhan arkadaşlar 21,5 TL hisse fiyatı var. 1,5 milyar TL'lik bir halka arz büyüklüğü var. Küçük bir halka arz. Bu küçük halka arzları seviyoruz biliyorsunuz. Gitmeye devam ediyor. Netcad ise arkadaşlar 1,9 milyar TL. Bu biraz yüksek. Yüksek olması birazcık bizde şüphe uyandırabilir. Biraz korkabiliriz ama şu anda arkadaşlar talep iştahı var. Talep iştahı fazla olduğu için bu hisseye de talep gelirse ben arkada kalmayacağı yönündeyim. Yukarıya doğru gidecektir. Ve konsorsiyum lideri arkadaşlar Info Yatırım. Info Yatırım'ın olduğu yerde arkadaşlar ben korkmuyorum. Genelde güzel şirketlere halka arz ediyor. Gittiği zaman da güzel gidiyor Info Yatırım'da. O yüzden Netcad'i beğendiğimi buradan söylemek istiyorum. Her iki halka arzda bireysele eşit. Saat sabah 9 ile akşam 5 arasında talep toplayabilirsiniz. Ama burada dikkat, nakit akışınızı T1 T2 kullanılamaz. Buna göre planlayın demişim. Ne demek istiyorum? Bugün bir paranız varsa arkadaşlar, nakit paranızla bir işlem yaptıysanız aynı gün içerisinde mesela hisseniz vardır, sattınız, aynı gün içerisinde gidip bu halka arzlara katılamazsınız. 2 gün beklemesi lazım o paranın. O yüzden ya nakit sıcak paranız olacak ya da hissenizi salı günü satıp cuma günü halka arza katılabilirsiniz. Bu şekilde ayarlayın. Burada maalesef sıkıntıya düşmeyin sevgili dostlar. Evet, şirket profili olarak Akhan Un arkadaşlar 2005 yılında kurulmuş Azim Grup Holding çatısı altında faaliyet göstermekte. Adana'da faaliyet gösteriyor arkadaşlar. Gıda firması, halka açıklık oranı %20 arkadaşlar. İskonto oranı %36, buraya çok takılmayın. İskonto oranı %36, işte 4 tavan garanti. Bu şekilde düşünmeyin sevgili dostlar.
Biz ne böyle iskonto oranları gördük de ondan sonra aşağıya çaktılar. %100 iskonto oranlı halka arzlar var şu anda piyasada. Ona göre dikkatli olun. Yıldız Pazar'da işlem görecek 54 milyon lot var arkadaşlar. Katılım endeksine uygun. Hasılatı 2024'te biraz düşmüş ama yine de iyi. Burada tamamı sermaye arttırımı, yani şirketin kasasına girecek buradaki halka arzdaki paralar. Son kullanım yeri arkadaşlar tamamıyla borç kapatmaya yönelik, daha sonra işletmenin sermayesinde kullanılacak. %15'lik kısmıyla makarna fabrikası kuracağını söylüyor sevgili dostlar. Geldik işte almayan ah başım diyeceği, uzun vadede bekletebileceği hisselerden bir tanesi Netcad yazılım. Bana göre bir MIA teknoloji hikayesi var burada. Çok güzel, çok sağlam bir şirketlerden bir tanesi sevgili dostlar. 1989'da Ankara'da kurulmuş. Türkiye'nin ilk yerli yazılım firması. 10 tane bakanlık, 1250 belediye, 8000 özel şirket tarafından kullanılıyor sevgili dostlar. 30'dan fazla mühendislik çözümü var. 90 üniversitede ders olarak okutuluyor Netcad yazılım sevgili dostlar. %92 brüt kar marjı var 2025'in 9 aylık bilançosunda. Türkiye'nin milli teknoloji oyuncusu, bunu da söylemiş olalım. Evet, %26 iskontosu varmış. Katılım endeksine uygun değilmiş. Buradaki tek sıkıntı, problem şu benim gözümde. İki tane büyük sıkıntı var. Yani halka arzı tavan serisini etkileyecek. Birincisi birazcık büyük bir halka arz. Birazcık ama çok korkmanıza gerek yok. İkincisi arkadaşlar, halka arzın büyük kısmını bakın aşağıda not olarak yazmışım. %70'ini ortak satışı yapacakmış sevgili dostlar. Ha, üçüncüsü de katılım endeksine uygun değil şeklinde algılayabilirsiniz. Burada 3 tane negatif unsur var. Bir etkiler mi göreceğiz arkadaşlar. Bu tamamıyla insanların bilinçleriyle alakalı ama bana göre korkmayın. Şirketi toplamayan bana göre ahvah edecek bir şirkettir sevgili dostlar. Uzun vade toplamayan ağlayacak. Adamların halka arzdan edeceği gelirlerle sevgili dostlar Ar-Ge ve işletme sermayesi. Ar-Ge'de kullanacak. Yatırımlar yapacak, pazarlama. Yani borç morç falan filan yok bu şirkette. Borçsuz 10 numara 5 yıldız bir şirket sevgili dostlar. 5 gün boyunca halka arz fiyatına 41,5 TL'ye alım emri girecek. Yani halka arz fiyatının altına düşse dahi adamlar 5 gün boyunca 1.6 milyon alım emri girecek sevgili dostlar. Evet, her ikisini karşılaştırıyoruz. İskonto oranı Akhan'da daha yüksek. Katılım endeksine Akhan uygun, Netcad değil. Fonu da biri borç kapatmaya yönelik, Netcad Ar-Ge'ye yapmış. Burada tamamıyla Akhan'ın kasasına girecek. Burada ortak satışı var sevgili dostlar Netcad'te. Güvence olarak 30 gün fiyat istikrar sağlanacak. Burada ise 5 günlük alım emri uygulanacakmış diyor sevgili dostlar. Akhan arkadaşlar bir değer yatırımı, Netcad ise bir büyüme yatırımı olarak konumlandırılıyor. Evet arkadaşlar, bunu söylemiştim zaten. T1, T2 bakiye kullanılamaz. Menü yolu işlemler, yatırımlar halka arzdan yapabilirsiniz sevgili dostlar. Peki Sadık Hocam ne kadar para yatıralım? Sevgili dostlarım, burada notlarımın arasında Netcad'e 1600 TL para yeterli. Akhan'a ise 1200 TL para yeterli. Bu kadar yatırırsanız kafi. Üstü zaten Paranız geri iade olacak. Toplamda ikisine 2800 TL nakit para ayarlamanız lazım. Şimdiden bunu söylemiş olalım. Yine Telegram grubuna paylaşacağım sevgili dostlar. Kaç tavan gider? Bunlar işte kaç tavan gider, nereye kadar gider? Bunları tahmin etmek zor. Çünkü neden? Kurumsallar var, bireyseller var. Bunların ne yapacağı belli değil. O yüzden en kötü ihtimalle 4-5 tavanı garanti, yani 4-5 tavan gidebileceği kanaatindeyim. Şu anki halka arzlar çok güzel gidiyor, çok güzel kazandırıyor. İnsanlara bir güven geliyor. Bu halka arzlar kazandırıyor, bu halka arzlar gidecek. Bekleyelim, bekleyelim demeleriyle beraber yeniden yukarıya doğru hareketlerin devamını bekliyorum sevgili dostlarım. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.